Merhaba arkadaşlar, bugün sizden araba kaçırıp neydi? Unuttum. Araba kaçırıp dayak yememe challenge yapacağız arkadaşlar. Evet, topumuzu şuraya bırakalım. Evet, arabamız düz vites. E, dayak yememe challenge oldu. Düz vites olduğu zaman dayak yememe challenge'ın seviyesi de artıyor tabii ki. Evet arkadaşlar, şimdi arabayı şöyle, kamerayı şöyle koyalım, bakalım gözüküyor mu? Aynen. Bakalım. Ya da bakalım şöyle yapalım, ilk önce anahtarı alalım. Evet arkadaşlar, bu videodan sonra dayak yemezsem like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Radyoyu kapatalım. Bu ne lan? Heh. Vites çevirmiyor. Evet arkadaşlar, arabamız çalışıyor gördüğünüz gibi. Ee, yan koltuğa koyalım tabii ki de telefonumuzu, kameramızı. Ondan sonra dayak yememe challenge'ımıza başlıyoruz arkadaşlar. Evet, bakalım dayak yiyecek miyiz? Evet arkadaşlar, geri vitesimizi aldık ve araba şu an gidiyor. Evet. Arabamızı kaçırıp dayağımızı yemeden bugünü tamamlamaya çalışacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arabamızı olan yere götürüyoruz. Ve kaçırdık arabamızı, dayağımızı yemedik arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen.